Yeni doğan sünnetine değindiniz. Siz biraz gelenek açısından zannediyorum şey yaptınız.
Evet.
Ben öncelikle çok tebrik ederim sizi. Yani sünnetin gelenek yönünü burada vurguladığınız için.
Evet.
Yani unutulan bir konu.
Ben biraz gelenekçi bir kadınım. Vallahi yani onun için de böyle doğar doğmaz gidiyorlar, çocukları kestiriveriyorlar yani. Değil mi?
Ya bu çok önemli. Yani Türkiye'de sünnet, yani Müslüman ülkelerin birçoğunda sünnet dini amaçlı yapılır.
Evet.
Türkiye'de onların haricinde ayrıca çok önemli bir gelenek. Yani sünneti bizim gibi gelenek şeklinde yapan ülke yok.
Aynen öyle. Aynen öyle. Evet.
Dini amaçlı yapan çok var ama gelenek şeklinde yapan yok.
Yok.
Böyle düğünlerle çocuğun kendisini tam anlamıyla yapmışsınız. El üstünde hissedeceği bir şekilde.
Hı hı, hı hı.
Hani söylendiği gibi herhangi öyle bir olumsuz iz bırakmadan, bir travma yaratmadan güzel bir gün olarak hatırlayabileceği şekilde sünnet yapmak varken doğar doğmaz yapmayı ben de çok fazla önermiyorum.
Ben hemen size hekim olarak bir şey sormak istiyorum. Çocuklarımızı hastanede mi sünnet yaptıralım? Yoksa hani bizim geleneksel sünnetçilerimiz vardır ya. Şimdi bunu niye sordum biliyor musunuz? Levent Bey yıllardır efendim, hepiniz bilirsiniz. Çok değerli bir sünnetçimiz vardı. Yani Kemal Özkan. Evet, onun oğlu. Binlerce, belki de yüz binlerce sünnet yaptı babanız, değil mi?
100 bin üzerinde. Tabii 100 bin üzerinde.
Ve de bence sünnet sünnetçiye yaptırılmalı diyorum ben. <laughs> Doğru mu?
Sünnet iyi yapana, bu işe önem verene, bu işi gerçekten özenle yapacak kişiye yaptırılmalı, ehliyetli kişilere yaptırılmalı.
Evet. Şimdi bir de bir meleke işi, değil mi yani?
Tabii ki o çok önemli bir şey.
Yaptıkça eliniz, o sünnetçinin eli meleke kesbediyor bence.
Şimdi son dönemlerde ulusal kanallarda işte bu tip doktor programlarında, tıp programlarında hep bir mesajlar veriliyor. Sünnet mutlaka hastanede, mutlaka ameliyathanede, hatta mutlaka genel anesteziyle yapılmalı şeklinde.
Hı hı, hı hı.
Şimdi biz burada bir ulusal kanalda ve Türkiye'ye konuşuyoruz. Yani biz sadece İstanbul, İzmir, Ankara büyük şehirlere konuşmuyoruz. Vereceğimiz mesajlar çok önemli burada.
Evet.
Yani Türkiye'de sünnetin tıbbi gereklilikten çok dini geleneksel nedenle yapıldığı ve her erkek çocuğun, her çocuğun sünnet olduğu bir ülkede her sünnetin ameliyathanede ya da genel anestezi altında yapılması en başta gerekli değil.
Evet.
İkincisi hiçbir şekilde pratik ya da mümkün değil.
Siz nasıl yaptınız? Ay Sahrap Hanım nereye gitti?
Çocuklarla ilgileniyor.
<laughs>
Sana koşarak geri geldi.
Birdenbire bulamadım. Sahrap Hanım, siz oğullarınızı nasıl sünnet düğünü mü yaptırdınız yoksa hastanede kestirdiniz mi?
Tabii. Şimdi benim eşim doktor, hastaneye götürdük ama ayrıca sünnet düğünü yaptık biz onlara.
Evet. Oo.
Ben muhakkak, üstelik bizim ikizler sünnet edilmişlerdi ama ben onlara mutlaka bir sünnet düğünü istedim.
Hı.
Çok hoş bir sünnet düğünü yaptık. Çünkü bu geleneği ben de çok severim.
Oh. Hı hı.
Aman oynadık, büyükler geldi, sohbetler ettik, yemekler pişti, keşkekler pişer bir de biliyorsunuz eskiden.
Keşkek yapacak bize.
<laughs>
Keşkek yapacak ve de zerde galiba yapacak.
Evet, güzeldi.
Yani geleneksel sünnet yemeğimizdir bizim.
Evet, evet.
Peki Levent Bey, hangi durumlarda çocuklar erken sünnet edilmeli?
Şimdi sünnetin erken gerekliliği tıbbi durumu veya mecburi sünnet aslında çok nadir bir durumdur.
Hı hı.
Yani çok sıklıkla bize mecburi sünnet diye refere edilen çocuklar olmakla birlikte gerçek mecburi sünnet çok çok nadirdir. Yani tam bir tıkanıklık, hiçbir şekilde başka şekilde açılamayacak, idrar yolunu kapatan sünnet derisi darlığı ya da başka türlü önleyemediğimiz idrar yolu enfeksiyonları gibi durumlarda sünnet gerçekten hızlıca, yine acil değil ama daha hızlıca ve elzem yapılması gereken durumlardır.
Evet. Elzem ama, değil mi? Hı hı. Hı hı.
Ama genelde bu nasıl oluyor? Her sünnet çocuğu sünnet derisi penisin etrafına yapışık olarak doğuyor.
Evet.
Her sünnet çocuğu yaklaşık olarak.
Evet.
Ondan sonra her çocuk <laughs> pardon. Ondan sonra da 5 yaşına gelene kadar bunların birçoğu açılıyor kendi kendine. Çok az bir kısmı da %10 civarında da açılmıyor şeyde.
Açılmıyor. Hı hı.
Ama birçoğu zaten 5 yaşına kadar %80'i %90'ı açılmış oluyor. Bu sünnet derisinin penis etrafındaki yapışıklıkları genellikle mecburi sünnet olarak nitelendiriliyor, değerlendiriliyor ki bu doğru değil. Yani şunu bilin ki erkek çocukların sünnet derileri tamamen geriye gelmek zorunda değildir. Bunu zorlamak zorunda da değiliz. Tamamen geride olması sağlıklı veya diğeri sağlıksız şekilde değerlendirmemek gerekir. Bunun hiç tedavi gerektirmeyen birçok çeşidi var. Çok basit kremlerle açılabilecek, masajlarla açılabilecek şekilde var. Yani aile büyükken sünnet ettirmek istiyorsa sadece bir yapışıklık nedeniyle küçükken sünnet edilmesini çok önermiyoruz. Ama aile bebekken sünnet ettirmeyi istiyorsa gerçekten, hani bebek sünnetine kesinlikle karşı değilim, yanlış bir mesaj şey yapılmasın, anlaşılmasın. Sadece sizin gibi ben de doğar doğmaz sünnete karşıyım. Bu çok farklı bir şey.
Hı hı.
Bu konuda <coughs> benden çok farklı düşünen meslektaşlarım olduğunu biliyorum her şeyden.
Karşısınız değil mi? Doğar doğmaz, evet.
Nedenini çok kısaca anlatayım. Çok da tıbbi terim kullanmadan anlatayım. Şimdi cerrahide çok kabaca ikiye ayrılır cerrahi. Acil olanlar ve elektif, yani zamanını ayarlayabildiğiniz ameliyatlar yaparız. Sünnet kesinlikle zamanını ayarlayabildiğimiz ameliyatlara girer. Yine çok genel bir kuraldır, cerrahinin kuralıdır. Bir yeni doğana mecburi olmadığı sürece, acil olmadığı sürece cerrahi bir işlem yapmamalısınız.
Hı hı.
Bu çok temel kurallardan biridir. Şimdi sünnet ne kadar basit görünse de sünnet cerrahi bir işlemdir. Yani yine bebekken yaptıracaksak da benim tavsiyem genelde şu şekilde oluyor. Çocuk önce bir doğdu, yeni bir ortama geldi. Ana rahminden çıktı, oradaki huzurlu ortamından çıktı, bambaşka bir dünyaya geldi. Vücudundan su kaybedecek, o ilk süreci atlatacak. Ondan sonra tekrar <laughs> benim için mi?
Biraz şöyle size, evet.
Teşekkür ederim.
Stüdyomuz sıcak birazcık tabii.
Stüdyo sıcak, evet.
<laughs>
Ondan sonra tekrar kilosunu alacak. Herhangi bir doğum anında tanı konmamış tıbbi bir problemi varsa bunlar ortaya çıkacak. Ondan sonra rahatlıkla bebeklikte yine sünnet edilebilir. Ama doğar doğmaz sünnete ben de sizin gibi aslında hiç sıcak bakmıyorum.
Karşı. Peki Levent Bey, şimdi bir de lazerle sünnet çıktı. Ay! Ay, ne yapıyorsunuz orada bakayım siz? Ha? Ne yapıyorsunuz orada? Bu lazer tekniğiyle yapılan sünnetler için ne düşünüyorsunuz?
Şimdi öncelikle orada bir yanlış terim var, yanlış anlaşma var.
Doğru mudur?
Lazerle sünnet yapılmıyor aslında.
Yapılmıyor mu?
Lazer bambaşka bir teknolojidir.
Ha.
Yani lazerle birçok ameliyat yapılır. Birçok ameliyatta kullanılır. İleri bir teknolojidir, pahalı bir teknolojidir ama sünnette kullanımı hem pratik değildir hem de çok masraflıdır. Öyle bir gereksinim de yok sünnette lazer kullanmak gibi.
Anladım.
Lazer diye nitelendirilen cihaz genellikle ısı koteri, termokoter denilen cihazdır. Yani günümüzde birçok doktor, birçok cerrah, ürolog sünnette termokoteri güvenle kullanıyor. Aileler niçin endişeli? Çünkü bu cihazda tamamen isim benzerliği olan yine ameliyatlarda kullandığımız ama yine sünnet için uygun olmayan elektrokoter denilen bir cihaz vardır. Aileler genelde bunu düşünerek, bununla karıştırarak bazen meslektaşlarımız da aslında koterle sünnet diyerek bu ikisini almaktadır. O yüzden endişelenmekte ama ısı koteriyle sünnet hiçbir şekilde ileriye dönük olsun, o an için olsun hiçbir dezavantajı olmayan, özellikle lokal yapılan sünnetlerde kanamayı da azalttığı için biraz daha işi çocuk açısından sempatikleştiren, korkusunu azaltan bir yöntemdir.
Anladım. Evet. Peki hocam, çocukları sünnet ediyoruz. Yaklaşık bu çocukların iyileşme süreci kaç günü buluyor?
Şimdi iyileşmeden ne anladığımıza bağlı bu. Orada sonuçta bir sünnet derisini, penise hiçbir şey yapmasak bile oradaki sünnet derisini oradan uzaklaştırıyoruz sünnet kısmında.
Yazık, bir de şöyle gezerler ya. Şöyle tutarlar, şapka kapatırlar bir de üstüne.
Öyle tutmayın. Sünnetten sonra, ben sünnetten sonra ne yapıyorum onu söyleyeyim isterseniz.
Ay.
Biz ne gördük onu size anlatayım. Sünnet biter bitmez, özellikle lokal olmuş bir çocuk, lokal anesteziyle olmuş olduğunu düşünürseniz, sünnet biter bitmez çocuk kendi kilodunu, sıkı kendi kilodunu araya sadece bir gazlı bez koyarak üzerine giyer. Siz eğer bu çocuğa sünnetten sonra oraya bir kap koymaya, böyle tutturmaya bir başlarsanız ondan sonra bu işi 15-20 gün önünü alamazsınız. Ama siz sünnetten sonra çocuğunuza her şey gayet normal, küçük bir işlem geçirdi, hasta değil, ameliyat olmadı, sadece sünnet oldu. Kilodunu giydirip normal yaşamına döndürürsek o da size çok daha hızlı şekilde iyileşerek tepki verecektir.
Evet, sevgili doktorumuza çok teşekkür ediyoruz. Çocuklarımızın sünnetiyle ilgili bayağı önemli bilgiler aldık kendisi. Efendim size teşekkür ediyoruz.
Çok teşekkür ederim.
Ayaklarınıza sağlık, var olun. Var olun. Ve ben çocukları hemen... Gençler, ya artık çocuk demiyorum size çünkü sünnet oldunuz. Sünnet olunca ne oldunuz? Adam oldunuz.
Evet.
Adam oldunuz tabii ki. Şimdi hemen koşar adım patlamış mısırın yanına gidiyorsunuz.